Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere sünger omlet nasıl yapılır bunu anlatacağım. Öncelikle malzemelerimizi sayıyorum. Önce üç adet yumurtamızı şu şekilde derin bir kaba alalım. Üzerine de biraz şöyle tuz atıyoruz ve güzelce çırpıyoruz. Yumurtamız kabarıp iki katı olana kadar rengi de biraz beyaza dönecek. O şekilde çırpıyoruz. Çırpmaya devam ediyoruz. Evet, yumurtamızı çırptık. Görmüş olduğunuz gibi iki katına çıktı. Rengi de biraz beyaza döndü. Şimdi bunu tavaya alacağız. Bir yemek kaşığı kadar tereyağını tavaya aldık. Şöyle erittik, eriteceğiz bir güzel. Hafif de kızdıracağız yakmadan tereyağımızı. Evet, tereyağımızı erittik. Bir güzel kızdı. Yakmadan tereyağımızı şimdi yumurtamızı ilave ediyoruz. Güzelce çırpmış olduğumuz yumurtayı ilave ettik. Evet, görmüş olduğunuz gibi üç adet yumurtayı çırptık ve bu kadar yumurta elde ettik. Şimdi e, tavaya döktüm. Altını da açtım. Kabararak alttan doğru pişmeye devam ediyor şu anda. Evet arkadaşlar, omletimizin altı pişti. Şimdi şöyle çevirdik. Bu tarafını da pişiriyoruz. Evet, iki tarafını güzelce kızartıyoruz ve servis tabağımıza alacağız. Görmüş olduğunuz gibi şöyle sünger sünger pufuduk bir omlet oldu. Değişik bir omlet oldu.
Evet, e, omletimiz pişti. Şimdi bunu şöyle bir kapak yardımıyla şöyle çeviriyorum. Şöyle tabağa alıyorum servis için. Görmüş olduğunuz gibi omletimiz hazır. Şöyle puf puf kabardı. Bu şekilde de omletinizi deneyebilirsiniz arkadaşlar. Gayet lezzetli ve güzel kabarık pofuduk bir omlet oldu. Evet, omletimizi tabağa aldık servis için. Şöyle bıçakla kesiyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şu şekilde kabarık bir omlet. Evet, afiyetle yiyebileceğiniz, sabah kahvaltılarında tüketebileceğiniz bir tarif. Şimdiden herkese afiyet olsun. Videolarımızı beğenerek izliyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın. Videolarımızı beğenerek izliyorsanız abone olmayı unutmayın. Yepyeni tariflerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Afiyet olsun.